Kanka dur şunu bir alayım.
<laughs> Baylar bayanlar merhabalar, sevgiler saygılar. Sevgili Serhat'cığımın ensesine bakıyorsunuz şu anda. Motoru değiştirmeye gidiyoruz abi. Daha doğrusu benim motorun satışını yaptık. Bana yeni motor almaya gidiyoruz. Bir iki tane seçenek var. İstanbul'da bir dolanacağız. Ya gözümüze güzel gelen hangisi olursa onu alıp geleceğiz diye tahmin ediyorum. Bir aksilik olmazsa. Şimdi yemek yiyecek. Buradan otogara gidecek, sola gideceğiz. Buradan otogara gidecek. İlk otobüs. Kulaklarıma bakın gölgemden. Heh. Buradan otobüste direkt İstanbul'a. İstanbul'dan da motorları gezmeye başlayacağız. Akşama kadar hepsini halledip dönmüş oluruz diye tahmin ediyorum. Bakalım. Gelişmelerden size haberdar edeceğim.
Bu ne?
Kanka ama bak çok ciddi söylüyorum. Cidden metroda herhangi bir ekranın açılacağını düşünüyor musun?
Aga ben şansımı denemek istedim sadece. Ama baksana. Yok yani hiçbir alçı var.
Oğlum harbi alçı var üzerinde, bak bak.
Adam bunu böyle almış kardeşim. Almış, vurmuş. Almış, vurmuş. Anladın mı? Sonra harçla karışık alnına da gelmiş buraya böyle dayamış. Burada izi çıkmış.
Abi burnunun izi mi yani?
Aga bu bilmiyorum parmaklamış bak.
Bak bu burnu, bu da dili işte bak.
<laughs> Dil atmış. Adam alçıya dil atmış ya.
Evet, otobüsteyiz. Kaç? 2 saatimiz var.
2 saat.
2 saatimiz var.
Çok çok bize kekçik verdiler.
Gideceğiz.
Kekçik. Kekçik bu kadar.
Bu vaziyeti haliyemiz böyledir.
Kelle koltukta gidiyoruz.
Yine sizi haberdar ederiz arkadaşlar. See you.
Ananı ha.
Evet. 78 gün sonra geldik abi. Esenler Otogarı. Bu yine döndü AQ.
Burada ayağımız bir kayarsa bizi düştüğümüz yerde <laughs>
Yeter ama <laughs> 4 saatte geldik. Sokacağım ya.
4 saat. Ve 4 saatin sonunda düştüğümüz yere bak.
Harbiden ha.
Mesut.
Tavanları muazzam.
Mesut. Ben animeyim.
<laughs> Ben anlayayım.
Onu kamera dönmediği için ondan yan çekiyorum.
Harika harika.
Şu an üşeniyorum arkadaşlar. Halimden anlayın. GoPro'mu biraz daha över misin kayıttayken?
GoPro güzel kadar.
Abi hayırlısı olsun.
Bütün videoları onunla çekiyorum ama.
Şöyle göstereyim. Dur lan bir şey yapayım da.
Al bir dön etrafı.
Vlog çekiyoruz amına. Tamam, bunu zaten detayını çekeceğiz abi. Beyler.
Memnun olduk herhalde.
Dikkat edin kendinize.
Allah'a emanet.
Eyvallah.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah sağlık.
Amin. Amin.
Böyle akşama kadar selamlaşacağız herhalde. Hayır, muhtemelen bir 3 tur daha döneceğiz.
Hadi bismillah.
Noterden eve yürümek nedir bilir misin?
<laughs> Cebimden bir şey düşürmeyeyim de tek istediğim o. Bir daha onunla uğraşmak istemiyorum.
Hadi Allah'a emanet.
Yavaş git yani. Aldık ya lan. Vay AQ.
Oğlum nereye gittin ya?
Kontrolsüz kavşak keke, yapacak bir şey yok. Makine iyi dedin, aldık gidiyoruz.
Maşallah var ya.
O nasıl vites sesiydi?
Dedim ya sana yüksek CC'lerde bire geçirirken hep tak diye geçer. Nerede?
Gördüğün benzinliğe gir. Kanka sağdan bir git bakalım ya.
Bence de
Ha aynen bak şer.
bu.
Kolay gelsin dostum. Fulle. Dostum biz şimdi buradan karşıya geçeceğiz.
Tamam.
Karşıdan Osman Gazi Köprüsü'nden Bursa'ya gideceğiz. Nereyi takip etmek lazım?
Abi buradan Aksaray Ankara tabesine gideceğim.
Ankara. Tamam.
Oradan devam edeceksin abi.
Ondan sonra Gebze tabelalarını takip ede de.
Tamam. Tamam. Şimdi bana bir çanta almaya gideceğiz. Eğer bulabilirsek tabii. Burada motorcu mağazaları fazla ya. Bulursak bir tane çanta bulacağız. Bulamazsak internetten bakacağız onu da. Yapacak bir şey yok. Bir yavaş git de manzarayı izle. Bak buradan bahsediyordum işte sana. Buranın görüntüsü çok güzeldi ya. Ya burayı izlemesi hakikaten ki. Şurası Kanlıca. Çok hoş ya. Orası da bak şey Galatasaray Lisesi.
Şimdi bir göt dinlendirme molamız var. Yusuf'a girelim.
Çok, çok yorulduk. Ama güzel bir sürüştü. Motorumuz da güzel. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Eyvallah yavrum. Bir depo benzini yedik değil mi?
Yedik. İyi yedik.
Ama hızlı da geldik yani. O hıza normal.
Evet tabii. İki kişi çekiyor. Ters rüzgar, rüzgar, soğuk.
Şu interkom bir susturayım ha. Dedim şurada yemek yiyelim ya.
Hadi gel gidelim.
Yemeği yiyelim, sonrasında görüşürüz arkadaşlar. Şimdi yemeğimizi yedik. Serhat'cığımı bekliyoruz. Şu motoru ben yine geri çevireyim abi. Çıkarken kolay olsun. Bir daha gazda açmak istemiyorum ama hadi duymuş olun en azından. Ya motorda bu birazcık mühim ya. Çıkarken hep burnun dışarıda olması çok daha mantıklı. Bir daha uğraşıyorsun. Bir de şeyin falan varsa. Duyacaksınız mı sesini? Alet iyi ya. Saçma sapan stickerları var abi. Şunu zaten söktüm. Ya şunu söktüğüm gibi bak şimdi. Şurada bak. Görüyor musun bak şuradaki detaya bak şimdi. Nasıl sivri sert duruyor. Bir de öbür tarafa bak. Nasıl ağzına sıçıyor sticker. İzle. Anladın mı? Bu ne? Bakın bu ne? Ya. Lastiklerdeki stickerlara falan bak. Rezil. Ya motor olarak yani şase olarak, blok olarak iyi durumda. Ama çok ciddi bir kozmetikten geçmesi lazım. Bakalım. Abi Allah aşkına şu ekrandaki şu ne ya? Nerede anahtar? Kırmızı diye kaplamışlar. Ekran bayağı pembe ya. Yani halledeceğiz, halledeceğiz. Şunu yeni aldım. USB alttan şarj oluyor. Çok işi var gençler. Çok işi var. Bak. Teker yapmaktan. Bakalım. Evet arkadaşlar, motorla ilgili ilk hissiyatlarımı anlatayım istedim size. Ya tabii ki de farklı farklı bir sürü video çekeceğim de. Şimdi bu videonun sonunda en azından şeyi görmüş olalım istiyorum. Nasıl bir şey, ne yapıyoruz, ne ediyoruz falan filan. Motor güçlü. Yani yalan yok. Ne oluyor lan? Motor güçlü abi. Pis gidiyor. Ya alışırım. Ben çok dert değil benim için. Şu dert değil. Kontrol edebilmek dert değil benim için.
Yani gayet sakin bir şekilde de kullanabiliyorum. Ki bugün böyle bir turladım. Şurada bir Eco mod yazıyor. Belli bir hızla gittiğin zaman sürekli Eco modu yanıyordu yani. Çok dert değil. Direkt bu motoru alıp birinci viteste, ikinci viteste motoru yanlışlıkla tekere getirip kafasına geçiren gerizekalıları da anlayabilmiş değilim bu arada. Al işte abi, gidiyor yani. Al bak. Asıldım bir de. Gidiyor alet, tamam. Ama bunun farkında olman lazım. Ona göre gaz veriyor olman lazım. Ama ikide de aynı şekilde. Yani gidiyor. Gidiyor da altındaki makineyi tanıman lazım yani. Güzel bir alet. Sırf naked olması çok hoş. Yani daha doğrusu benim için farklı bir deneyim. Öyle söyleyeyim. Nesi farklı bir deneyim? Direkt böyle yolu görüyor olmak bir tuhaf. X-Max'te işte önünde cam var, işte kadranlar var, onlar var, bunlar var falan filan. Bunda yok öyle bir şey. Kullanması keyifli hakikaten. Bir şu, mesela şöyle göstereyim. Şu altı görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yapacağım. Şimdi böyle oturduğun zaman çok güzel counter verebiliyorsun. Şöyle oturduğun zaman hiçbir bok yapamıyorsun bu motorda da. X-Max'e de var böyle bir olay. X-Max'e de geriye yaslandığın zaman hiçbir bok yapamıyorsun. Birazcık öne doğru kaykılman gerekiyor. Doğru düzgün motoru hareket ettirebilmek için diyeyim. Güzel manevra verebilmek için. Bu şeye alışacağım. RAW muhabbetine alışacağım. Motorun kozmetiğinde çok ciddi problemler var. Yani çok ciddi dedim, ufak ufak ama hepsini bir araya topladığın zaman cidden çok büyük bir problem haline geliyor. O yüzden onlara bakacağız. Ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Bu debriyajı iki parmakla kullanmak benim için gayet rahat bir şey. Onu çözdüm. Lakin bazı yerler, onu da ayarlayacağım. Genel olarak hissiyatım bu şekilde. Güzel motor, hızlı motor. Motor bloğunda bir şey yok diye düşünüyorum. Rahat motor. Bu motoru birinci, ikinci viteste ilk kullandığı zaman kafasına geçiren geri zekalıdır. Bunu da hiç kusura bakmayın ama söylemek istiyorum. Çünkü bu tamamen senin gaz tepkinin yumuşaklığıyla alakalı bir şey. Senin ellerinin ne kadar hafif iş yapabildiğiyle alakalı bir şey. Şimdi birazcık güneş gittiği zaman bununla pratik yapmaya başlayacağım. İşte yavaş hareketler, yavaş dönüş hareketleri. Bir şuna alışmam lazım işte. Yani döneceğim, vitesi düşürdüm ya, o yani rev match dediğimiz olay. Bak dönemedim mesela. Neden? Çünkü bakmıyordum buraya. Buranın bu kadar keskin olduğunu görmedim. İşte bunlara alışmak çok mesele değil diye düşünüyorum. Böyle geziniyorum, ediyorum, motora alışıyorum falan. Şimdilik olaylar böyle.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Motoru alma hikayemiz böyle olsun. İlk intibamızı da paylaşmış olayım istedim. Gelişmelerden haberdar edeceğim sizi. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni eldivenlerim nasıl bu arada? Yorumlarda yazın. Ben çok beğendim.